Patron ben çok sıkıldım. Bir şeyler yapmak istiyorum.
Ne gibi şeyler canım?
Şöyle biraz bizim mekana tur atıp gelsem olur mu? Yukarıda otur otur patladım.
Salak salak konuşma lan. Dün görmedin mi? Adam ta buraya kadar gelip seni sordu. Şimdi çıkıp gidersen anda başına belaya sokarsın. Sen şu an aşağı bile inmen hata.
Ya abi biz hareketli bir hayat yaşıyoruz. Tembel tembel oturmaya alışık değilim. Hadi abi izin ver de bir tur atıp hemen geliyorum.
Bak hala zorluyor. Dışarı çıktığını görürsem fena olur. Ayrıca şimdi çıkacağım. Bir işim var. Onu halledip geleceğim. Sen de o zamana kadar saklanmaya devam edeceksin.
Of peki peki abi.
Sana güveneyim mi paşam?
Tabii abi hadi sen git. Ben burada saklanıyorum.
Gökhan yeter artık, başım döndü. Biraz otursan diyorum artık.
Açelya, o ihtiyar kesin bir şeyler biliyor ama gizliyor.
Hangi ihtiyar Gökhan? Hiçbir şey anlamadım. Geldiğinden beridir kendi kendine konuşuyorsun. Bari baştan anlat da ben de ne olduğunu anlayayım.
Şimdi dün ben iz aramaya gittim ya. İşte o alçak herifi kaçırdığım yerin arkasındaki dükkanlara gittim. Dükkanları sahiplerine tarif ettim ve görüp görmediklerini sordum. Bir tane dükkana girdim. Dükkan sahibi yaşlı bir adamdı ve oturuyordu. Ben de selam verip ona sordum.
Ee sonra ne oldu?
Sonra bu adam tuhaf bir şekilde neden bu adamı arıyorsun dedi. Ben de tanıdığım biri dedim. Adam birden tanımıyorum. Bir şey almayacaksan çık dedi.
Daha tuhafı da adam bir daha buralarda görmeyeyim seni dedi.
Oha be! Deseydin sana mı soracağım ne yapacağımı?
Yani ilk başta güzel bir şekilde karşılayıp soru sorduktan sonra kovdu. Açelya adam bir şeyler biliyor. Buna eminim. Büyük ihtimalle onu gizliyor. Yoksa neden beni dükkandan kovsun? Bunun mantıklı bir açıklaması yok.
Soruyu sorduktan sonra kızdıysa haklısın. Bir şeyler biliyordur Gökhan. Kim bilir bu hap konusunda onun da parmağı vardır. Yoksa neden bir hapçının arandığını görünce kızsın ki?
Açelya ne yapalım biliyor musun? Sen polisleri ara, hemen o dükkana acil bir baskın düzenlesinler. Ama kaçmaya fırsat vermeden o dükkan sahibini tutuklasınlar. Onun bildiklerini biz de öğrenelim bakalım.
Tamam Gökhan, hemen arıyorum.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün burada toplanmamızın bir sebebi var. Sizden halka son kez nazik bir şekilde evlerini almak istediğimizi söylemenizi istemiştim. Cevaplar ne durumda? Halk ne karar verdi?
Patron, cevaplar aynı. Yine hepsi evlerini satmayacağını söyledi.
Demek ki öyle. Oysa ki ben onların iyiliği için son şans bile verdim. Ama demek ki bizim projelerimizi kimse takmıyor. Öyleyse bugünden itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir insanın görebileceği en korkunç günleri yaşayacaklar. Bu iş sadece gökyüzüyle kalmayacak. Gece rahat uyku uyuyamayacaklar. Hatta o kadar kötü olacak ki halk akın akın bu ilçeyi ve çevresini terk edecek.
Peki patron, gökyüzü dışında başka neler yapacağız?
Mahalleye korkunç sesler ve uzaylı canavarlar bela olsa ne olur?
Mükemmel olur patron. Halk çıldırır.
Bunu kendileri belirlediler. Biz gereken her şeyi yaptık. Arsan değerinin üstünde paralar teklif ettik. Fakat onlar bu teklifi elin tersiyle itti. Bakalım ata topraklarını ne kadar seviyorlar. Kaçmadan durabilecekler mi?
Bu arada patron, dün sorduğun soruların cevaplarını öğrendim.
Söyle bakalım neymiş birinci sorunun cevabı?
Patron, gökyüzünü istediğin renge döndürebilirsin.
Hmm, bak bu güzel işte. Peki ikinci sorunun cevabı ne?
Patron, makine gece çalışmış. Yeter ki kapanmasın.
Bak bu da güzel oldu. Tek tıkla yedi yirmi dört çalışacak. Biz de sadece izleyeceğiz. Neyse beyler bayanlar, boş durmak yok. Hadi çalışmaya devam edin. Fark ettim. Bugünlerde iş bayağı saldınız. Böyle giderse birçoğumuz da yolumuz ayrılacak. Olmaz böyle. Geveze insan sevmem. Tembel insanı hiç sevmem.
Gökhan, müjdeler olsun.
Ne oldu Açelya? Ne müjdesi?
Polisler dükkanı basıp adamı aldılar. Cidden dediğin gibi adamın sicili kabarık çıktı. Hap satmaktan falan baya ceza almış. Sonra da pişman olup bir daha bu işlere girmemiş.
Ben biliyordum. İnsanın yüzünden tanırım. Adam akıllı cevap verseydi şüphelenmezdim. Ama beni kovarak ondan şüphelenmemi sağladı. Bu da onun sonu oldu.
Gökhan, komiserle konuştum. Bu adamın sorgusuna sen girecekmişsin. Biz sorgu işinde biraz daha profesyoneliz ya. Ondan senin girmeni istiyor.
Tabii canım ya. Ben bu işlerde uzman olduğum için her işe beni çağırıyorlar. Açelya biliyor musun? Geçmişte ben çok sorguya girdim. Hep de adamlar tüm sorularıma cevap veriyordu.
Aman Gökhan Bey, bakıyorum hemen havalara girdiniz.
Şaka şaka Açelya. Kızma hemen. Neyse gidelim de bakalım bu adam ne ayak.
Ne var? Ne istiyorsun?
Nasılsınız hanımefendi? Ay pardon beyefendi, iyi misiniz?
Ne yaptığınızı anlam veremiyorum. Benim burada ne işim var? Dükkanıma niye baskın yapıldı?
Sen daha iyi bilirsin. Bence bizi uğraştırma, kendin her şeyi anlat.
Anlatılacak bir şeyim yok. Boş zaman kaybediyoruz.
Mesela ilk buna cevap verebilirsin. Sana sorduğum adam nerede?
Lan ben nereden bileyim? Sizin aradığınız insanlar ben bekçisi miyim?
Alo, cevap ver lan. Zaten dün beni kop atar gider yaptın. İçime oturdu. Acısını senden çıkarmayayım ha.
Çünkü boş yere dükkanda bekliyordum. Belki başka müşteri gelirdi. Onun için kızdım.
Bana bak, sen beni çocuk mu sanıyorsun? Lan adamı tarif ettikten sonra kızdın. Söyle bakayım nerede o adam?
Bana bak. Burada çok fazla inip çıkıyorsun. Onun için de çok güzel batıyorsun. Şimdi buradan çıkıp bizim mekana gideceksin. Oraya çok kişi gelmez. Uzun bir süre orada saklanacaksın. Yiyecek içeceğini ben sana getiririm. Ama sakın kafanı dışarı çıkarma.
Tamam abi.
Kim bilir kaç çocuğa hap satıp onları zehirledi. Nerede o? Nerede?
Ben ne bileyim, gidip arayın bulun. Benim işim olmaz hapla filan.
He, ondan geçmişi kabarık. Ve tüm suçları hap yüzünden almışsın.
Hey hey dur orada. Sen bana çocukları zehirlediğimi söylüyorsun.
Evet aynen öyle diyorum. Çünkü sen aradığımız kişi saklıyorsun. Ve o kişi hap satıyor. Çocukları zehirliyor.
Yahu ben masum bir vatandaşım. Tanımam etmem öyle birisini. Yakamdan düşün artık.
Demek ki hala cevap vermiyorsun ha? Al ulan!
Ne yapıyorsun sen? Millet yüzünden bana vurursun demek. Hemen avukatımı istiyorum. Bu iş burada bitmeyecek, haberin olsun.
Ben hala o adamın nerede olduğunu cevaplamanı bekliyorum. Demek ki Galado'nun planlarını engellemek için evlerinizi arazinizi satmıyorsunuz. Hiç dert etmeyin. Ne de olsa siz buradan kaçıp gittikten sonra her şeyiniz benim olacak. Korkulu günler başlasın bakalım.